Merhaba canlarım benim. Falcı Bacı kanalıma hoş geldiniz. Bugün yay burcunu yorumlayacağız. Bakalım Eylül ayında yay burçlarını neler bekliyor. Bekar olan yay burçları, kalbinizi gökyüzüne serbest bırakmışsınız. Aşkın gelmesini bekliyorsunuz artık. Ve sizinle birlikte aynı şekilde yapan bir erkek çıkmış arkanızda. Sizin haberiniz yok bu erkekten. Ama aynı duayı etmişsiniz. Aynı dilekle gökyüzüne bırakmışsınız kalbinizi. Özgürlük istemişsiniz bir nevi. Evet. Evli olan yay burçları ise şöyle bir fincanın dışından bakıyorum da böyle bir adak adamışlar. Bir yola gelip gidersem demişler sanki. Kurban keseceğim diye adak adamışlar. Ve o yol oluyor. Biraz sıkıntılı çıkmış ama sıkıntıların içinden olacak o yol. Şöyle. Fincanımı bir şöyle göstermek istiyorum yay burçları. Sizin içiniz çok sıkıntılı. Eylül ayında küçük de olsa bir göz aydınlığı yaşamışsınız. Ama o kadar çok sizi çekemeyenler var ki hep böyle içinizde bir sıkıntı var ve onların pis mundar gözü değiyor canlarım. Etrafınızda tavşan gibi birisi çıkmış. Bu da çok hızlı, çevrenizde çok hızlı hareket eden bir insan var. Ve siz bu insandan, bu bir bayan olabilir. İsminin içinde N ve H harfi var. Bu bayandan bir yardım göreceksiniz. Siz bir tartışmaya girdiğinizde bu kişi sizin arkanızda çok güçlü duracak. Size destek olacak bir kişi. Ve burada bir fil çıkmış. Yay burçları bu ay bayağı bir kısmetlisiniz Eylül ayında. Ve iki tane haber alacaksınız. Bu da kısmetle alakalı bir haber. Ummadığınız anda gerçekleşiyor bu. Siz bir kişiye sırtınızı dönmüşsünüz. Bu kişi sizin eşiniz olabilir. Çünkü bir erkek çıkmış veya sevgiliniz de olabilir. Biraz aranızda soğukluk olmuş. Aslında kafa düşünceniz çok farklı. Siz biraz daha böyle hani farklı düşünüyorsunuz. Dışarıya dönük düşünüyorsunuz. Ama eşiniz biraz daha böyle sığ görüşlü gibi düşünmüş. İsminin içinde Y harfi var. Böyle sizi bekleyen bir kupa var. Yani bir zafer var. Ve siz çok güçlüsünüz. Bu kupayı aldığınızda o kadar daha çok güçleneceksiniz ki ya imkansız dedirteceksiniz çevredeki insanlara.
Ve bir vakte kadar resmi bir yerde bir işiniz hallolacak. Bir böyle etrafınızdan bir kişinin askeriye ile alakalı bir işi varsa onunla alakalı bir haber alabilirsiniz. Veya hani resmi bir yerde bir işiniz olacak, o hallolabilir. İsminin içinde T harfi olan yay burçları. Bu aralar biraz daha sıkıntılı çıkmışsınız. İki tane kısmetinizi geri tepmişsiniz siz. O kadar çok çevrenizde kalabalık var ki şu aralar ama siz bu kalabalığın içinde kendinizi tek başına hissediyorsunuz ve üzgünsünüz. Çevreden sürekli boş konuşan insanlar var. Sizi daha çok demoralize ediyor. Aslında temiz temiz gözyaşlarınız çıkmış. Mutluluktan ağlayacağınız bir haber alacaksınız Eylül ayında. Sanki böyle birisi sizi kanatlarının altına almış. Sizinle alakalı bir muradı var ve bu muradını gerçekleştirmek istiyor. Siz onun himayesi altında olacaksınız. O kişinin. Canım benim, dileğinizi tutun. Güzel enerjilerinizi yollayın. Şöyle. Bakın hemen aktı. Şu şekilde bir tabağımı göstermek istiyorum. Evet. Tabağınız biraz daha çok sıkıntılı çıkmış. İsminin içinde H harfi olan ve S harfi olan yay burçları. Siz o kadar çok ağır bir yükün altına girmişsiniz ki şu an kalkamayacak duruma gelmişsiniz. Çok sıkıntıdasınız. Çevrenizi tam sıkıntılar sarmış böyle. Sırtınızdan geçinen bir sürü insanlar var. Bu insanlara siz izin vermişsiniz. Ve böyle o kadar çok hani böyle kalabalıksınız ki. Böyle haneye sürekli gelip giden oluyor. Hani aslında siz bunlardan huzurlu değilsiniz. Tam tersi mutsuz oluyorsunuz gelen gidenlerden dolayı. Bir dışarıdan bir dedikodu alacaksınız. Bu dedikodu sizin kafanızı çok karıştıracak. Orta yaşlardaki yay burçları, isminin içinde E harfi olan, siz sıkıntılarınızı atmışsınız. Böyle çok yakında yani böyle bir elinize fırsat geçecek. O kadar güzel böyle hani siz yani dua etmişsiniz. Bir diploma gibi bir şey var ve bu gerçekleşecek. Siz bir şey başarıyorsunuz orta yaşlardaki yay burçları.
Evet, yay burcu erkekleri ise Eylül ayında biraz daha sorumlulukları artmış. Biraz daha stresli gözüküyorlar. Ve yay burçları genel anlamda Eylül ayında çok stresli. En ufak şeye bile kızmaya başlamışlar. Artık o kadar çok sinirleniyorlar ki böyle çevresindeki insanlara zarar veriyorlar yay burçları. Daha sakin kalın. Daha çok böyle relax olmaya çalışın. Ama emin olun bu sizin üzerinizdeki nazardan kaynaklanıyor. Ben de nazara çok inanırım ve size nazar değdiren çok insanlar var canlarım. Böyle dışarıdan, uzaktan bir kalabalığa gidebilirsiniz bu aralar. Bu kalabalıkta dikkat edin. Böyle biraz daha sırtını dönen insanlar var size. Ve sırtını dönen insanlar böyle huzursuz olmuş sizin gitmenizden canlarım. Evet. Böyle saçı toplu, orta yaşlarda bir bayan var. Yani çok orta yaşlar demeyeyim de 30 yaşlarında falan olabilir bu kişi. Bu kişi uzun süredir bir bebek haberi almayı bekliyormuş. Eylül ayında biraz daha bu gelişmeler ortaya çıkacak. Bir bebek haberi gözüküyor tekrardan yay burçlarında. Evet canlarım benim. Falcı Bacı kanalıma abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.